Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft videosu çekiyoruz. Evet. Abuzer yok. Abuzer hasta. Herkes soruyor ama hasta. Bana göre hasta. <laughs> Hmm. Bak burası mesela kardeşim. Burası Türkiye Bilim Laboratuvarı. Nasıl dediyse. Bak bak. Nasıl da? Nasıl? Güzel olmuş mu? De. Düzeltelim burayı. Evet. Şimdi. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar. Hasta hasta video çekiyorum. Siz izleyin diye lan emek veriyoruz kardeşim. Yaratıcı o yüzden. Yaratıcı bu benim şehrim. Evet. Şimdi evet geçiyoruz, zıpladık zıpladık zıpladık. Hmm. Evet şimdi Türk bayrağımız var orada, milli. Zaten biz Türk milletiyiz. Yok biz İsrailli olacaktık bir de ya, tövbe tövbe. Allah Allah, biz Türk milletiyiz arkadaşım, Türk milletiyiz. Neyse. Evet burası benim şehrim. Evet. Burayı Muzaffer, ben, Abuzer yaptık. Burası kafeterya. Evet duydunuz. Bak burası. Bak bak. Buraya da yapmadık. Ama gelecek haftalara inşallah videolarımız gelecek. Buluşacağız ve video çekeceğiz. Ve McDonald's. İsrail boykot. Kapalı. Ben kapalı yaptım. Neyse. Açık. Neydi ya? Bu bina. Evet. Şimdi kapalı. Ev mobilyacı. Evet. Hiçbir yerin daha eşyalarını koymadık. Çünkü zor yaptık. Orada köy var. Burası hastaneyi göstereceğim. <coughs> Eczane. Evet. Telefoncu. Daha telefoncu modlarımız var. Yapacağız yani. Polis. Bak, polis.
Bak yılbaşı pazarı. Buradan para kazanmak için her şey yaparız biz. Ama haram şeyler yapmayız. Reklam le, reklam değildir bu arada. Evet. Neden ben buraya girdim? Sıkıntı oydu. Burası nereydi? Ee, bak polishane. Polishane ne? Polis. Burası yemekhane. Evet orası hastane işte. Burada çıkalım. Burası çok güzel. Böyle köy şeyi. Yaratıcıdayız. Evet. İzleyenler bir like atsın lütfen. Hadi hadi. Neyse. Tamam. Evet. Şimdi. Buraya ben neden girdim acaba? Bilmem. Anlamadım. Her eve de giriyorum arkadaş. Ne diyor? Türk. Hatanesi. Yanlış yazmışız. Hastanesi yazacaktık. Tüh. Ehe, bakın arkadaşlar. Bina. Çok güzel bir bina. Ama daha yapmadık. Asansör bu da bak. Bak asansör çok güzel. Bak böyle. Bak geldin ya. Asansör bu arkadaşlar. Asansör bu çok güzel. Yani çok güzel yaptık. Asansör yerinde çok güzel oldu. Orası dondurmacı. Büyük şey. Gördüğün şey. Şu an kapalı. Çünkü kış. on beş tatile bekliyoruz. Yazın yeriz. Burası köy. Köy evleri var. Abu. Dur. Şimdi. Burası. Burada taksi bekliyorsun ya da dolmuş. Evet. Burada arabayla geçiyorsun. Biliyorsun zaten yolları. Uçarak geçeyim. Aha, neyse boş verin. Video çekiyoruz. Şimdi saldırmak istemem. Şiddeti göster şiddet yoktur bu oyunda arkadaşlar. Şiddet no. No problem. Evet. Şehrimiz böyle. Şimdi yerler, yerleri göstereyim. Evet. Burası zor yaptık. Hatta yani çok şey yaptık. Tamam mı arkadaşlar?
Deniz koyduk hatta ortaya. Evet. Şimdi bunu çok kolay oldu. Abuzer'le ben yaptım ben bunu. Kolay oldu ya en azından. Ama zorlaştırdı. <coughs> Bak. Burası araba dükkanı. Yani inşallah on beş tatilde modumuz gelecek. Arabalarımız da orada olur. Ay. Arabalar yakında geliyor inşallah. Getirecekler. Burası bize. Hani nasıl desem, birinci Z orada oldu da ikinci Z orada olmadı ya. Sığmadı. Evet. Türk bayrağı. Burası telefoncu göstermişti. Böyle göstereyim. Bak burada Türk bayrağı var arkadaşım. Biz Türk milleti olduğumuz için Türk bayrağı olmazsa olmazımız zaten biliyorsunuz. Burası bina. Yani pembe oldu. Pembe ve turuncu. Evet. Şimdi her videoda gördüğümüz o şeyler. Neden? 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 Neyse boş verin arkadaşlar. Şiddete karşıyız. Evet. Abo. Ne oluyor lan? Hmm. Abo, zombiler geliyor arkadaş. Burayı göstermiş miydim? Define araştırmacı. Zombi. Şu zombilerden bıktım arkadaş. <coughs> Hastayız ben. Hem grip hem öksürük. Yani zor çekiyorum arkadaşlar. Yani şu ağaçlar bile zor. Kolay. Evet. Burayı gösterdik mi? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Burası hastane miydi? Evet, burası hastaneydi. Ah benim kafama tüküreyim. Neyse yürüyelim. Devam ki. Hayran ki. Direkt.
Şimdi alışveriş şeylerini göstereceğiz. Sabah edelim değil mi? Ama yanlış yere tıkladım. Saat. Gündüz. Ne olacak diye. Allah Allah. Evet, oraya bakmıyoruz. Ya bakabilirsiniz. Normal bir şey işte. Bak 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 bak. Minecraft Parodileri camisinden yemin ediyorum bin kat güzel. Bak bak. İyi izle. Şimdi ben namaz kılacağım. Evet, namaz kılacağım. Çünkü Minecraft parodileri hep video çekiyor değil mi? Ben de başlıyorum artık, tamam mı? Size söz veriyorum. Bu hastalığım bitsin. Abuzer, Muzaffer, Moritos şey yapacağız. <coughs> Artık Minecraft efsaneleri olacağız biz de. Haydi bismillah. Bak kapılara bak. Kapılara. Nasıl da güzel olmuş. Bak bak bak. Şu emeği gör. Emek terini gör. Çok güzel. Çok güzel. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Neredeydi lan? Bak gerçekten. Daha geçmiyorum namaza. İçimden okuyacağım. Söylemem. Heh. Nereye Nereye otursam lan? Hani nerede kılsam? Halı var zaten. Şöyle mi yapsam? Heh. Ortada yapayım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Hı.
Allah'ım. İnşallah bizi yüz bin abone et Allah'ım lütfen. Hayalim bu Allah'ım lütfen. Geçmiyorum Allah'ım lütfen. yüz bin abone olayım lütfen Allah'ım lütfen. İnşallah oyunun camisinde ve gerçekte yüz bin abone olurum. Amin. Amin. Hadi bismillah. Şimdi gidelim. Koştura koştura gidiyoruz. Oy. Oy. Namazımızı kıldık. Duamızı da ettik. Vallahi çok mutluyum ha. Neyse. Hadi gidelim. Evet. Türk bayrağı. Ama biz yaptık kardeşim. A V M. Biz yaptık. O simge bizim. Biz yaptık. Haydi bismillah. <coughs> Namazımızı da kıldık. İnşallah gerçek olur. Amin. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi emek veriyoruz videolara. Bazen Smackdown videoları atıyoruz. Yani video atamıyorum. Özür dilerim ama hastayım. Ne yapayım? <coughs> İçerisi tam boş. <coughs> Ama şey yani. Yapmadım, daha yapacağım. Bir hastalığım iyileşsin arkadaşlar. <coughs> Terli, terledim yani şu öksürüğü çektim diye. E bebek. Yani. Reklam yok diyoruz da yani. Reklam yapıyoruz. Şuna bak. Kütüphane. Heh. Kütüphane. Versiler. Yani Defacto. Bak Defacto. Defacto. Feneryum bak. Ben Fenerbahçeliyim. Bak. Galatasaray'ı yendik. Çok mutluyum. Kupayı da aldık. Neyse. Feneryum. Form daha bunları yapmadık. Gelecek <coughs> inşallah. Karacı burası. Boş zaten görüyorsunuz. Bak. B B C K Store. Toys. Ben Beşiktaş'ı severim. Engel şu an. <coughs> Hastayım. E bebek. He. Aynı yere girdik. Tüh. Uçarak gidelim. Hı. Şimdi. Madame Coco. Madame Coco. Madame Coco'dan nefret ederim ama yapmak zorundaydım. Hep karşıma Madame Coco reklamı çıkıyor ya. Baktım. Tudors. Evet, Tudors'u da biliyoruz. Tudors. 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 Buraya yazmamışız. Eve. Hani espri yapalım dersin ya. Abine falan. Annene, babana. Abi mesela. Abi eve gidelim mi? Böyle espri yaparsın. Yani espri olarak söylüyorum. Zara. Evet. Zara fenomen bir şey. Hmm, başka. Reaktör. Ama hmm, başka. Türk Telekom. Hani var ya bir tane video. Türk Telekom. Senin ben. <laughs> Böyle bir şey var ya. Bak gez yendim ama yani geçmiyorum, umurumda değil. Yaptım gene de. Çünkü Türkiye'de var kardeşim. Atasun Optik. Yani. Turkcell. Seni ben <laughs> Vodafone. Biz Vodafone kullanıyoruz. Şaka şaka. Espri. Penti. Şu Penti'den gıcık kaptım be. Şimdi kaptım ama. <coughs> Evet. Bambi. Bambi, Bambi, Bambi.
Vestel. Vestel yani Trabzon'un. Ezik Trabzon. Ha ha ha. Hamsi tuttum tavaya da başladı oynamaya. <laughs> Neyse, nereden geldi lan bu aklıma? Neyse. Greyder. E T S. E T S mi yedi? Etatur. Ha, E T. E T S geldi aklıma. Burası E T S. Burası E T A. Neyse. Boş. Zaten boş. <laughs> Espri, espri anlarsın ya. Yıldız ters. Evet. Çok iyidir kendisi. Samsung ve Apple Watch. <laughs> Hmm. Burayı göstermiş miydik? Arçelik. Xiaomi. Ben bunu neden Xiaomi diyorum ya? Doğru mu öyle? Sinema mı? Sinema mı? <laughs> Ben nasıl okudum? Tavuk dünyası. Yakında diyorum. Çünkü yakında çıkacak. Simit Time. Biz kurduk onu. Bu vardı zaten Türkiye'de. Evet, Popeyes. Evet. Popeyes. Dönercimiz. İşte bizim dönercimiz. Espri. Köfteci Yusuf arkadaşlar. Arkadaşlar hep böyle şey domuz etinden yapıyormuş köfteyi diyorlar bazıları. Öyle olabilir. Değil mi? <sighs> Burger King. Eskiden çok yerdik be. Aga be. McDonald's'ı da severdik. Eskiden. Aga be. Waffle'ı hala çok seviyorum ya. Waffle. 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 <clears throat> Evet. Playland. Yani oyun yeri. Ha, senin burada ne işin var? Git lan. Lala. Evet. Öcü tavuk. Burası güzel. Yani ortalama. İnternet kafe. Bak burada bile var ya. Sinema. Kareyi de göstereyim. Bitsin bu video.
Nusret bak. Dünyanın en iyi adamı. Bak bir kere Messi'yi çağırmış. Messi etini sevmemiş. Kötü demiş. Bu da ağlamış. <laughs> Bak kocaman Nusret yazmış bu adamız biz. Nusret hayranıyız lan biz. Evet Nusret. Starbucks. Severiz. Severiz. Evet Diyanar. Senin dünya. Burası yok. Şimdi. Heh. Yuhu. Evet bunlar böyle. Son bir kat var. Ne diyor? İki A. Heh. Aklıma geldi sonunda. İki A. Kapalı. Yani açılacak inşallah. Şöyle bir atlayayım. Hadi bismillah. Tutturdu. Tutturdu. La, la tutturdu. Koton. Bak koton. Koton. Hamur var mı lan? Hamurla yapmış mıydım? Mavi yapmıştım. L C Waikiki. Severim. Hep oradan alırım ben. Şaka şaka. Ben de hep şaka yapıyorum diyorsunuz değil mi? Yani kız şeyi bu. Eşyaları. Bunun burada ne işi var lan? Git lan. Git. Bu sefer şiddete karşı değilim. üç, iki, bir. Ara! Ya, hayır. Küçüklerden nefret ederim. Hayır. Gidin defol. Defol. What the fuck? Defolun. Neredesin lan? Kardeş. Dudağında bir şey kalmış. Ne alaka? Değil mi? Canım istedi dedim. Allah Allah. Sana ne? Allah Allah. Neyse akşam olmuş. Hadi.
Evet, Stranger Things. Lan git. Bak şiddete karşıyım zaten. Lan git diyorum. Kafana vurdum. Kafana vurdum. Bir, iki, üç, dört. Dört öldü lan. Aslında bunun bir de tekli vurulması. Uç kardeşim. Göklerde. Evet arkadaşlar, bakmıyoruz. Evet. Kapanışı. İkinci video haftaya. Niye? Evet. Son kapanış. Dur. Bu değil. Olmaz. Bunu sabah yapmamız lazım. Ondan sabah. Evet. Bunu izleyin lütfen arkadaşlar. Emek. Emek lan emek. Siz ne bilirsiniz emek? Emek diyoruz. İzleyin diyoruz. Bak yirmi dört dakika olmuş birader. <laughs> Yani uç. Uç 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 uç. Ne? Bak bunu ben var ya iki kişi iki kişi değil lan. Ben bunu ilk ben bunu yapmıştım. Çok güzel saat kulesi kardeşim. Bunu kapanışla yapacağım. Tamam mı? Şöyle yapayım hatta. Yaptım mı lan? Ha. Ama ben gözükmüyorum. Allah Allah. Karakterim yanlışlıkla başka bir karakter olmuş. Bakalım. Yok böyle kötü. Yerler. Neyse arkadaşlar. Hadi bay bay. Yani bununla kapatacağız artık. Artık. Hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kapat lan.
I was just out.